Arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arka arkaya videoları çekiyorum dediğim gibi. Şöyle de yine e, güzelleri çekeyim. Arkadaşlar elegansım çok var. Bu da Perlafon Nürnberg. E, bakın bunun kellelerini almıştım ben. Bakın hep yavruluyor. O yüzden korkmayın. Yani kelle alın. Kelle de yani şu dallarda yaprak olmasa bile hep yavruluyor. Bu da özel türlerden ama rengi gitti arkadaşlar. Yine bu da bir ionyumdu. Tek kafaydı. Arkadaşlar tırtıl yemiş herhalde. O da öyle oldu. Agavoides'lar ve hep böyle dikmişim karma karma saksılar. Ondan sonra pendens var orada. Yayılsın diye öyle diktim ama bilmiyorum. Çok da doğru bir karar olmamış gibi geliyor bana. Bakın yine bir undulatam. Mosmor bir şey. Şimdi ışık değişti. Arkadan geliyor. Ay ay. E, pulvinatalarım arkadaşlar. Yeni diktim. E, o yüzden onlar hep kendine gelecekler. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şu tontişliğe, şu cicişliğe, şu muhteşemliğe. Bu da yine benim en sevdiğim ionyumlardan arkadaşlar. Muhteşem tontişko bir şey ve bakın Blue Mist. Kaç kişi de Blue Mist kaldı acaba arkadaşlar? Bunları böyle farklı farklı isimlerle Çinliler uydurup uydurup satıyorlar. Yani Çinliler biraz açık gözdür. Ona göre dikkat edin satıcılar. Size listelerde farklı farklı isim verip aynı şeyi satabilirler. Aman ha, aman dikkat, dikkat yani. Aynı türü al- alabilirsiniz. Onu demek istedim yani. Ve para ağaçlarım yine. Ve yer seramdaki türlerim arkadaşlar. Yine şöyle kuş bakışı bakalım. Kuş uçuşu. Şu da özel bir tür. Yeni geldi İthal'den. Yeni aldım yani. Ve arkadaşlar burada da yine ganzum var. Ganzum da neredeyse üç senelik var. Yani bir kısmı üç senelik, bir kısmı geçen seneden. Bakın oraya bir beauty daha, blush beauty daha şey yapmışım. Ay şurada bir yaprak gitmiş ama uzanamayacağım artık arkadaşlar. Bakın Ester Variegatam. Ne kadar güzel, müthiş bir şey bebeklerde. Ve şimdi size bir şeyler göstereceğim arkadaşlar. Bakın benim bir tane Dark Rose'um var. Çok seviyorum bunu. Bu Dark Rose renk olarak muhteşem bir şey arkadaşlar. Muhteşem. Bunun bebek yapmasını bekliyorum ama bakalım sizinle birlikte bebek var mı? Yani bir bebek kıpırtısı. Aman burada bir saksı düşürdüm. Bakın buyurun arkadaşlar. Bir tane saksıyı düşürdüm. Bunu şöyle yapalım şimdi. Bu böyle ben yokken bu düşer kesin. Bakın burada da bir ot çıkmış. Hemen şöyle otları emaneten alayım. Şimdi şunu şöyle bir kenara alsak. Şu emaneten şurada yıkılır gibi olanı da şuraya şöyle yan koysak. Burası zaten biraz açıldı. Devrilmeyecek o arkadaşlar. Bakın oradaki pulvinatı ne kadar güzel. Bu Dark Rose'umu da şöyle koyayım. Yani şöyle. Şunu da. Bu da zaten burada. Ona herhangi bir zararı olmaz. Bu da özel bir tür ama ismini unuttum. Arkadaşlar bunların hepsi özel türler. Bu yapraklar hep kuruyacak. O yüzden şimdi de alsam sonra da alsam pek fark etmeyecek.
Şimdi şöyle bir eğilelim. Bakalım bunun bebeği var mı? Ay yok ya, biliyorum da işte yine de e, umut fakirin ekmeği mi neydi, öyle bir laf vardı. Arkadaşlar yani bu hala bir kıpırtı yok. Yani ne zaman bebek yapacaksın sen? He? Ne zaman? Ben seni bebek yapmanı istiyorum. Çoğalmanı istiyorum. Bakalım inşallah arkadaşlar bu Dark Rose'u da böyle bir bebek yaptığını görürüm. Ne diyeyim ki yani? Dibine, dibine gübresini de koydum bakın. Yeterince gübresi de var. Belki sıcaktan bebek yapmıyor. Havalar çünkü çok ısındı ve o ısın, yani havalar ısındıktan sonra da bu güzeller arkadaşlar büyümeleri duruyor yani. Bir yandan da şu yapraklara gözüm gidiyor. Alayım da diyorum. Sonra da bakıyorum kameranın açısı değişmiş gibi. Ay inşallah değişmemiştir. Yerde de şimdi kiremit irmikleri kalmış. Onlar da ziyan olmasın diye uğraşıyorum. Ve arkadaşlar bakın. Şu Pink Witch'ten bir tane fideledim az önce. Yani hem dikim yapıyorum hem bahçeyi toplamaya çalışıyorum. Bakın oraya bir tane fideledim. Klematisim vardı. Klematisi diktim. Aa şunu çekmedim arkadaşlar. Bunu çekmediğimi hatırlıyorum. Bakın şunun şu güzelliğine bakar mısınız? Şu güzelliğe bakın ya. Bu arkadaşlar yavruluyor. Bu da bir Dark Rose. Bu da farklı bir Dark Rose ama diğeri de bambaşka bir Dark Rose. Bakın oradan çelikleri kestim kestim. Yer serama diktim. Tabii ki tesbih çiçeği, tesbih çiçeksiz olmuyor. Ve arkadaşlar şu, şu güzeli size göstereyim mi yakından? Aslında rengi çok güzel de burada tam rengi çıkmadı gibi oluyor. Şöyle bir göstereyim. Bakın ne kadar güzel. Benim en sevdiğim türlerden. Yani çizgi, çizgileriyle, işte şu turuncu rengiyle, bir de böyle buket gibi yapısıyla çok güzel bir şey. Yani ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Muhteşem de bir şey. Ama şunun da rengi de çok güzel. Bakın bunun rengi de şahane bir şey. Hep böyle bir yerlere elime geçen türleri çoğaltmaya çalışıyorum. Hepsi, hepsi ayrı güzel arkadaşlar. Hepsi ayrı bir keyif. Ay şey, telefon oynatınca arkadaşlar şey gidiyor, açı gidiyor. Bir de şuraya bir saksı yapmıştım. Bunu çekti mi ben size? Çekmemiş olabilirim. Emin değilim arkadaşlar. Çünkü iki gündür size hem video çekiyorum hem bir düzenlemeler yapıyorum bahçede. Buraya da böyle karışık bir saksı yaptım. Elime ne geçerse buraya diktim. Çektim galiba ya. Ay kusura bakmayın, çektim, evet evet. Bakın bunu da otunu almayı unutmuşum. Ne güzel bir de iş yaptım diyorum size, değil mi? Ay almaya çalışıyorum, alamadım. Şunu şöyle kökünden alayım istedim ama ay beceremedim. Neyse, bu kadar kadı, kusur kadı kızında dolur demişler ya. Ve bakın arkadaşlar hepsinin diyorum ya yeşille koyu rengin kontrastı bambaşka bir şey oluyor. Bakın bir de arkada kahverengili kontrast var. Bir de marniyer var. Marniyer kontrastı var. O yüzden Hep ben diyorum ya, benim bahçemde her tür bulabilirsiniz. Özelde görebilirsiniz. Klasikte görebilirsiniz. Ama bakın şurası klasik. Hep şunlar klasik türler ve klasik türlerin görüntüsü her zaman için daha böyle zengin duruyor. Çünkü ithaller çabuk büyümüyor. Hep cluster ya da büyük büyük almanız gerekiyor. Aa, şundan Bilge Cancığıma aa, kesecektim. Aa, bir saniye kestim birkaç tane de e, bir bazı başka şeyler. Bunu şimdi kesmek, dur bakalım nasıl olacak. Ay burada da yapraklar kalmış. Aa, şimdi arkadaşlar nasıl yapalım, nasıl yapalım? Ben şimdi Bilge Cancığıma söz verdim bundan da. Dolayısıyla o benim kanalımın uğur böceklerinden ve benim kanalımı uzun yıllardır takip eder. Beni hiç yalnız bırakmaz. Her türlü. Her videomda, her canlı yayınımda veya eğer özel bir kaktüs görmüşse mutlaka söyler bana. O benim canım, ciğerim, duygucum ikisi. Arkadaşlar şunu şunu götürebilirim ona çünkü bu köklenmiş sanki. Ya da buradan bir tane bir tane şey yapabilirim. Hmm, kesebilirim diyeceğim ama keseceğim, e, kesmek için de bakıyorum. Var mı, var mı? Niye var mı diyorum? Çünkü çok sıkı şurası. Buradan bir tane baby. Evet arkadaşlar şuradan, ay pardon çok pardon. Şu bebeği almaya çalışacağım şimdi ben. O bebeği aldım arkadaşlar. Bakın şurada. Bunu Bilge Cancığıma götüreceğim. Şu yaprakları da elime alayım. Durmadan yaprak topluyorum. Bakın bu da salmon arkadaşlar. Bundan da bende iki kafa vardı. Yani hep yedekleyerek alıyoruz. Ve yedekleyerek aldıktan sonra da ne oluyor? Bahçede yer yok, yer yok diyoruz. Ay biraz başım döndü arkadaşlar. Ay başım döndü çünkü durmadan iş yapıyorum ya. Bir eğil kalk, eğil kalk. Bu da yedeklediğim arkadaşlar. Nereden yedeklediğimi biliyorsunuz. Az önce videonun başında gösterdiğim. Yine burada da bazı türlerim hep geçen seneden ithal. Onlar da artık ne bileyim burada günlerini geçirsinler. Ya ne yapayım, yapacak bir şey yok. Ay tek bir elimde çiçekler, bakın yapraklar. Bir elimde kamera. Yine bakın yedeklemeye çalıştığım bir ney? Ay ne bu? Medusa'ya benziyor. Medusa ya da Süperbank şimdi köksüz olduğu için rengi değişiyor ve yanıltabiliyor bizi. Bakın bahçeyi arkadaşlar emanet edip yarın dokuz gibi havaalanına yola çıkacağım. Çünkü e, haberlerde söyledi. E, Cuma akşamından itibaren, yani dün geceden beri Belçika'dan beş milyon yolcu havaalanından İspanya, Polo, Port, Polonya mıydı? Pardon, Portekiz, İspanya, Portekiz ve Türkiye ve diğer ülkelere beş milyon tatilci uçacakmış.
Üçüncü sıradaydı Türkiye ve ne oluyor? Tabii ki okullar dün akşam kapandı. Dediğim gibi ben size videolarımı arka arkaya çekiyorum ve ara ara Türkiye'den çekmiş olduğum videolar olursa da kusuruma bakmayın. Ben sadece hem bahçemi ben de özlerim hem de sizler de özlersiniz diye böyle bir video serisi yapmak istedim. Fena da olmadı, güzel oldu aslında, değil mi? Çünkü yayınlayacağım, sizler de izleyeceksiniz. Çok da güzel olacak. Atlaslarımı tabii ki burada bırakacağım. Bunlar kontrol edilecek dediğim gibi. Her yeri böyle akladım, pakladım ve arkadaşlar e, geliyorum. Ülkeme geliyorum. Allah'ın izniyle inşallah. Bir de burada benim ayırdığım bazı saksılar var. Onlar da Türkiye'ye gidecekler. Türkiye'de artık e, bir yerlere dikilecek. Nereye dikilecek? Mezarlıklar arkadaşlar. Bunlar Sarımeşe'deki aile mezarlığına dikilecek. Biliyorsunuz semperler çok hızlı büyüyorlar. Bakın burada da yine Blue Bean'lerin böyle cücesinden var. Aa bakın bunlar da buradan şey yavruluyor arkadaşlar. Bakın şu pamukçuk pamukçuk olanlar yavruluyor. Ben bunun uçlarını kestim. Bu gece açan beyaz olandan. Ve ay yine yere yaprak düşürdüm. Ve bu videomun da sonuna geleyim arkadaşlar. Eğer bir video çekebilirsem çekeceğim. Çekemezsem de artık bu videolarla idare edin diyorum. Ve hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Ve her zaman olduğu gibi ne diyorum? İyilik yapanlarınız bol olsun. Sizler iyilik yaptıkça eş dost akrabalarınız hep nasiplensinler. Bakın burada da Fred Eves'lerimden var. Ve bu hayıt çiçeğiyle birlikte arkadaşlar sizleri selamlıyoruz ve hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Şimdilik hoşça kalın diyorum.